Merhaba Inkscape severler. Bu videomda sizlere düğümleri köşelere dönüştürmenin çok daha pratik bir yolundan bahsetmek istiyorum. Bir abonemin paylaştığı bir ipucu üzerine bu yöntemi ben de öğrenmiş oldum. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Daha önce hatırlarsanız kuşları çizmiş olduğum bir videom vardı. O videomda çizim sonrasında belli düğümleri sonradan teker teker seçerek köşelere dönüştürmüştüm. Şimdi çizim anındayken doğrudan köşelere dönüştürebiliyoruz. Öncesini bir hatırlayalım. Nasıl yapıyorduk? B'ye basalım. Bezier aracını aktif hale getirelim. Yukarıda yine açılı yol oluştur açık kalsın. Şöyle bakın yaklaşalım. Tıklıyorum, tıklıyorum. Şuraya geliyorum bakın. Önceki yöntemden önce bir bahsedeyim. Hatırlarsanız. Şuraya gelelim. Bakın bu aşağıya gelelim. Diyelim ki şurada ben Enter'a basarak durdurayım. Hani işlemi tamamlayayım. N'ye basarak düğümleri düzeltme modülüne geçelim. Şöyle birazcık geriye doğru, eğer böyle bir parlak bir ekranla karşılaşırsanız kontrole basıp fare tekerleğini geriye sürüklerseniz birazcık geriye doğru gitmiş olursunuz. Şimdi bakın şuradaki düğümü seçip yukarıda neye basıyorduk? Burada seçili düğümleri köşelere dönüştüre basıyorduk. Bu sefer köşeye dönüşüyordu. Tekrardan bunu seçip köşelere dönüştürüyorduk. Bunu şöyle bir kenara alalım. S ile seçim aracını aktif hale getirip bunu kenara taşıyalım şöyle. Şurada durabilir. Bakın şimdi bir de ikinci yöntemimize gelelim. Şuraya tıklayalım. Bakın şimdi buraya tekrardan çizimimizi başlatıyoruz. Tam anlamıyla bakın bu bölüme geldiğim zaman buraya gelmeden önce Shift'e basılı tutup tıklıyorum. Burada bakın artık Shift'e basılı tutup tıkladıktan sonra otomatik olarak burayı yumuşatmıyor. Köşe halinde tutuyor. Tekrardan burada Shift'e basılı tutuyorum. Bakın tekrardan Shift'e basılı tutuyorum. Dikkat ederseniz artık buralarda yumuşatma yapmıyor. Doğrudan köşe haline getiriyor. Daha sert kenarlar oluşturuyor. Burada tümüyle Shift'e basılı tutuyorum bakın. Artık elimi Shift'ten kaldırıyorum. Burada tekrardan çizimimize devam ettiğimiz zaman yumuşak hatlarda çizime devam edecektir. Bakın şöyle birazcık daha kıvrımlar belli edecek şekilde. Şurada da artık tekrardan birazcık daha geriden bir tane daha çizeyim. Bakın şimdi Shift'e basılı tutuyorum. Artık burada dik bir hale getiriyorum. Ardından yine elimizi Shift'ten kaldırdığımız zaman çizimimize devam ederiz ve yumuşak hatlarda bu çizim sürdürülmüş olur. Enter'a basıyorum. Bakın Gayet güzel bir şekilde çizim esnasında sert kenarları oluşturmuş oluyoruz. Köşeleri oluşturmuş oluyoruz. Böylece diğer yöntemimizdeki zaman kayıplarını yaşamamış oluyoruz. Demek ki burada önemli olan nokta neymiş? Köşeleri oluştururken, sert kenarları oluştururken Shift'e basılı tutmakmış. Evet arkadaşlar, böylece bir Inkscape dersinden sonuna gelmiş olduk. Sonraki Inkscape derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın diyorum.